University of Hartford, Amerika'nın Connecticut eyaletinde bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında kurulan muhasebe, mühendislik, mimarlık gibi çeşitli farklı alanda eğitim sunan özel bir üniversitedir. Hartford Üniversitesi'nde dünyanın farklı bölgelerinde kırk dört ayrı ülkeden binlerce öğrenci kabul edilmekte. Lisans ve yüksek lisans programları ile çok sayıda sektöre kalifiye eleman yetiştiriyor. Uluslararası öğrenciler için sunduğu lisans programları ile güvenli bir ortamda en iyi eğitim fırsatları elde etmenize imkan sağlıyor. Hartford Üniversitesi, Amerika Birleşik Devletleri'nde lisans ve yüksek lisans programları ile yurt dışından öğrenci kabul eden özel üniversitedir. New York ile Boston arasında bulunan Hartford şehrinde bulunmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk dokuz eyaleti ve dünyanın kırk dört farklı ülkesinden toplam altı bin civarında öğrenci bulundurur. Eğitim programları kapsamında doksan yedi lisans programı ve altmış dört yüksek lisans programında eğitim verir. Toplam üç yüz elli dönüm arazi üzerine kurulu kampüs içerisinde öğrenciler için tüm imkanlar sunulur. Uluslararası öğrenci programları ile İngiltere, Avustralya, Avrupa ve Kuzey Amerika'da bulunan çok sayıda üniversite ile işbirliği anlaşması vardır. Hartford Üniversitesi programları Eylül ayında başlar ve yüze yakın farklı lisans programı ile öğrencilere çeşitli deneyimler kazanma fırsatı sunar. Lisans programı fiyatları tümü için kırk yedi bin dolar olarak belirlenmiştir. Kaliteli eğitim hizmetlerinden dolayı uluslararası öğrencilerin tercih ettiği popüler lisans programları arasında işletme yönetimi, pazarlama, görsel sanatlar ve gösteri sanatları, mühendislik, psikoloji ve iletişim yer alır. Lisans programlarında eğitim alabilmek için ise giriş koşullarından bazı kriterlerin sağlanması beklenir. Lise diploma notunuzun üç ve üzeri olması, ıelts sınavında minimum altı buçuk, TOEFL sınavında da minimum seksen puana sahip olmanız gerekir. Hartford Üniversitesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin en iyi özel üniversitelerinden birisidir ve bu özelliği uzun yıllardır korumayı başarıyor. Yüksek lisans programları ile yurt dışından öğrenci kabul eden üniversite, eğitim fiyatlarını programlara göre farklı olarak sunuyor. Hartford Üniversitesi öğrencilere kaliteli eğitimin yanı sıra sosyal açıdan da en iyi destek hizmetlerini sunuyor. Lisans programına kayıt yaptıran öğrencilerin yüzde elli dördü kampüste yaşıyor. Üniversite öğrencilerine kampüste farklı konaklama seçenekleri sunmakta.